Türkiye bugün yargıdaki depremi konuşuyor. Dün H S Y K'da denge değişti. Bugün yolsuzluk soruşturmasında imzası olan bütün savcılar yurdun dört bir yanına dağıtıldı. Savcıların yakalansın dediği isimlerin yakalama kararları da kalktı. Yani Başbakanın oğlu Bilal Erdoğan için de tehlike geçti. Yargıdaki depremi birazdan aktaracağız. Zaten şimdi vereceğimiz dosyalar bu depremin neden yaşandığını da gösterecek. Bugün manşetimizde fezlekeler var. Üç bakan, üç fezleke ve birbirinden ağır iddialar. Dinleyince kulaklarınıza inanamayacaksınız. İşte ilk dosya geliyor. Aslında en ağır olanı bu. Zafer Çağlayan hakkında hazırlanan fezlekede bakan Rıza Sarraf'tan düzenli olarak rüşvet almakla suçlanıyor. Aynı fezlekede bakanın kendi payından Halk Bankası Genel Müdürü'ne de rüşvet ayırdığı iddiası var.
Yolsuzluk soruşturmasının adı karıştığı için bakanlıktan istifa eden Zafer Çağlayan hakkında hazırlanan fezlekeden bu tablolar. Yani bir nevi rüşvet tablosu. Çağlayan Rıza Sarraf'tan rüşvet almakla suçlanıyor. Tabloda tarihler, kuryeler ve yatırılan miktar var. Alıcı olarak gösterilen Zafer Çağlayan. Polise göre Sarraf bu tabloyu tutarken Çağlayan'ı C diye kodlamış. Listeye göre ilk alışveriş on dokuz Mart iki bin on ikide. Tip bölümünde P V yazıyor. Polise göre bu paranın nakit ödendiği anlamına geliyor. Miktarsa bir milyon yedi yüz elli bin avro. Liste uzayıp gidiyor. Listede Çağlayan'ın kardeşi Mehmet Şenol Çağlayan da var. Ona Bank Asya üzerinden ödeme yapılıyor. Miktar iki milyon dört yüz altmış beş bin lira. Listeye göre son ödeme on sekiz Şubat iki bin on üçte. Miktar dört yüz bin dolar. Hepsi alt alta yazıldığında dudak uçuklatan bir rakam ortaya çıkıyor. Tam yüz beş milyon lira.
Bakanlık yaptığım sürece, görev yaptığım sürece hakikaten hepinize teşekkür ediyorum.
Polise göre listedeki çağ kısaltmasına Bakan Çağlayan karşı çıkıyor. Bunu da kendi aralarındaki haberleşme kaydıyla savunuyor.
Hepsinden önemlisi tüm milletvekillerime ama bilhassa
O kayıtta Rıza Sarraf'ın yanında çalışan Abdullah Happani'ye gönderdiği mail var.
Onu bana mail at. Akşam abiye göstereceğim. Orada da Jack yazıyor ya, o Jack kelimesini sil oradan. Bu dosyanın adını değiştirip yolla. Bu adam gıcık oluyor ona. Bir daha mail at bana.
Ödeme listelerinde tanıdık bir isim daha var: Süleyman. Polise göre Süleyman, Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan. Hazırlanan fezlekede rüşvet için asıl anlaşmayı Bakan Çağlayan'ın yaptığı, Süleyman Aslan'a yardımları karşılığında Çağlayan'dan pay aldığı iddiası yer alıyor.
iki ülkeyi şöyle bir değerlendirdiğimiz zaman iki ülkenin
Peki Rıza Sarraf bir bakana neden ödeme yapıyor? Fezlekeye göre İran'a petrol karşılığında yapılan ve ambargo nedeniyle yasak olan altın ihracatından bakan yardımcıları karşılığı binde dört oranında pay alıyor. Yine İran'a sahte evrakla gönderilen gıda ilaç ticaretinde ise rüşvetin oranı binde beş.
Fezlekede ödenen rüşvette oranların belli olduğu halde o oranlara ilişkin ödemelerin taraflar arasında zaman zaman tartışma konusu yapıldığı iddiası da yer alıyor. Sarraf'ın yardımcısıyla yaptığı görüşmede gönderilen paraları gözden geçirdikleri, itirazın Halk Bankası Genel Müdürü'ne ayrılan paydan kaynaklandığını tespit ettikleri de verilen detaylar arasında. Polis Çağlayan'la Sarraf'ın haberleşme yöntemlerine de fezlekede önemli bir yer ayırmış. İşte bu noktada bir buluşmaya dikkat çekiliyor. Konuşma Bakan Çağlayan'ın özel kalem müdürü Mustafa Behçet Kaynar'la Rıza Sarraf arasında.
Rıza Bey, şu şekilde yapabilir miyiz? Siz araçla beraber olursunuz, biz makamla beraber takip ederiz. Belli bir noktadan sonra Sayın Bakanımız sizin araca geçer. Oldu mu?
Benim araçta, yani ben araçla takip ederim sizi, doğru mu?
Araçla belli bir noktadan sonra ben durduracağım. Ondan sonra Sayın Bakanımızı sizin araca alacağım. Oldu mu?
Tamam, okey, olur. O zaman ben şoför de almayacağım yanıma.
Ha, daha güzel olur. Eğer siz beraber şey yaparsanız daha güzel olur.
Polise göre rüşvet ilişkisindeki haberleşme çok gizli örgütlerin kullandığı yöntemlere benziyor. Fezleke'de tarafların haberleşmek için özel kırmızı hat telefon sistemi kurduklarından bahsediyor. Bunu taraflar arasındaki dinleme kayıtlarına dayandırıyor.
O şey zaten açık. Gerçi yanımda değil benim.
Benim de değil.
on on bire geçmenizi söyledi ama nedir bilmiyorum.
Tamam, okey, okey. on sekiz açık der misiniz?
Açık, tamam. on sekiz açık, tamam.
Apo, bu hesap kitapta bir dönem abiye hiçbir şey girmemiştin ya. Onları geriye dönük düzelttin mi hiç? Düzeltmedin mi?
Tekrar söyleyelim, bunlar polis fezlekesinde yer alan iddialar. Elbette önümüzdeki dönem soruşturulacak iddialar. Biz bu iddiaları yayınlarken Zafer Çağlayan'a da ulaşmayı denedik. Ona bu iddiaları sormak üzere ancak dönüş alamadık. Onu da belirtelim.